Rüyada saçlarını uzun görmek tabiri. Rüyada saçlarını uzun görmek. Rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyasında kişinin kendi saçlarını uzun olduğunu görmesi? Kişi rüyasında saçlarını eğer uzun görüyorsa farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Rüyasında saçlarını uzun gören kişinin bazen bu rüya ömrünün uzun olmasına ve bereketli, bolluk içinde geçmesine işaret eder.
Rüya tabiri, rüya yorumları,
Rüyasında saçlarını olduğundan daha da uzun gören kişinin şansı açılır ve önüne yeni iş imkanları çıkar.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları, rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı,
Saçlarını beline kadar uzamış gören, beline kadar uzadığını görmek, kişinin kısmetinin açılmasına ve özellikle bekarlar için evliliğe saçları, saçların katlı uzadığını görmek, kat kat olduğunu görmek ise başarılı olabilmeniz için çok çalışmanız ve bazı engelleri aşmanız gerektiğine yorumlanmaktadır.
rüyalarınız ve siz. Rüyalar gerçek midir? Görülen her rüyanın rüya tabirleri,
Rüyada kişinin saçlarını uzun gördüğünün rüya yorumunu yaptık. Videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Görmüş olduğunuz rüyanın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Hoşça kalın.